Dünyada durum ne değerli izleyiciler? Amerika Birleşik Devletleri'ne, Seattle, Washington'a döneceğiz şimdi. Kuzeybatı Türk-Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Gökhan Ölçer'le bir görüşme, Skype görüşmesi gerçekleştireceğiz. Sayın Ölçer, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi Amerika'da koronavirüsü salgını ki bugün itibariyle ölenlerin sayısı 10 bini de aşmış durumda. Son durum nedir ve bu salgının, ölümlerin ve vakaların bu kadar hızlı artmasının Amerikan ekonomisine etkisi nedir? Bir iş insanı olarak sizin görüşlerinizi almak isteriz.
Evet, sizin de dediğiniz gibi şu anda Amerika'da durum gayet vahim bir durumdayız. Hızlı bir şekilde artan vakalar ve aynı zamanda ölü sayısı hızlı artmakta. Ekonomik olarak baktığımız zaman etkiler tabii ki kat kat artmaya başladı her geçen gün. Geçen hafta itibariyle yeniden işsizlik sigortasına başvuranlar, yeni başvuranların sayısı 6.6 milyon kişi olarak belirlendi. Bu da toplamı 10 milyona çıkardı. Bazı tahminlere göre işsizlik sayısı 40 milyonlara çıkacağı belirtiliyor. Bu da tabii ki Amerikan ekonomisinde büyük bir darbe olacak anlamına gelebiliyor. Ama bunun gerçekleşmemesi için de pek çok tedbir alınıyor şu anda. Bunların da ne kadar etkili olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Peki işsizlik oranları sanıyorum diğer ülkelere, gelişmiş ülkelere kıyasla Amerika Birleşik Devletleri'nde çok düşüktü. %3, %4'lerdeydi bildiğim, hatırladığım kadarıyla. 40 milyona çıkarsa eğer bu senaryo gerçekleşirse %10'ları geçmiş mi olur?
Evet, kesinlikle ki hatta en kötü senaryo, en kötü projeksiyonlara göre bu rakamın %30'lara çıkabileceği bile söyleniyor. Bu gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini tabii ki zaman gösterecek ama eğer böyle bir rakama ulaşılırsa bu Amerika tarihinde İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan büyük krizden sonra ilk defa böyle rakamlara ulaşma ihtimalimiz var gibi gözüküyor.
Yani benim de tam sormak istediğim nokta oydu. 2008 krizi hayli hayli geride kalacak. Çok daha büyük bir darbe olacak ekonomik anlamda Amerika'ya, daha derin yaralar açacak diyorsunuz.
Kesinlikle ama tabii ki aynı zamanda şunu da söylemek lazım. 2008'e göre bu daha sağlık konusunda olan ve ekonomik anlamda sebepleri olmayan bir kriz. O yüzden benim tahminim, ümit ediyorum bu salgın konusu yavaş yavaş bizi geride kalmaya başladığı zaman ekonomi aynı zamanda çok daha hızlı bir şekilde de canlanacak, çok daha hızlı bir şekilde bu kriz öncesi, bu salgın öncesi durumuna dönebilecek. 2008'e göre böyle bir farklılıkta olacağını tahmin ediyorum.
İlk zamanlarda bundan 1-2 hafta öncesinde, sonrasında çok takip edemedim ama Dow Jones başta olmak üzere finansal piyasalarda da çok büyük sarsıntılar yaşanmıştı. Son dönemde, son günlerde durum nasıl Amerikan para piyasalarında?
Aynı sarsıntılar devam ediyor. Gün be gün değişiyor. Şu anda gerçekten ciddi bir çalkantı var. Yaklaşık bir iki hafta önce Amerikan Senatosu bildiğiniz gibi 2 trilyon dolarlık rekor bir ekonomiyi canlandırma paketi açıkladı. Bu biraz o kan kaybını yavaşlattı diyeyim. Biraz borsalarda biraz ümit oluşturdu. Ancak tabii son günlerde tekrar vakaların artması, ölümlerin artması ve geçen günlerde Başkan Trump'ın önümüzdeki 2 haftada oldukça zor günler bizi beklediğini açıklamasından sonra tabii ki tekrar düşüşler başladı. Buna tekrar yanıt olarak Senato'da şu anda yeni bir haber bu. İkinci bir canlandırma paketi konuşulmaya başlandı. Bunun da nasıl olacağını ve ne şekilde gerçekleşeceğini de önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Evet, olumsuz bir senaryo çizmişti Trump halkı hazırlamak adına anladığım kadarıyla, hatta 200 bin kişi, 100-200 bin kişi ölürse bunun olumlu olarak algılanabileceği manasında bir açıklama da yapmıştı. Bu açıklama da olumsuz etkiledi mi Amerikan ekonomisini?
Pardon, son söylediğinizi duyamadım.
200 bine yakın kişi ölebilir toplamda korona nedeniyle demişti Trump. Bu açıklaması nasıl algılandı piyasalarda?
Borsalarda tabii ki oldukça olumsuz algılandı. Ancak şöyle bir durum da var. Şu anda bu gelişmeler, yani koronavirüsün Nisan ayında özellikle zirve yapması, ölüm sayısı olarak, vaka olarak borsalar tarafından büyük ölçüde satın alındı.
Evet.
O yüzden yani bu açıklamalar aslında daha önce bilinen şeylerin bir yerde tekrarlanması şeklindeydi. O sebeple dediğim gibi bu aşamadan sonra gidişat tamamıyla tabii ki virüsün ne şekilde, ne kadar hızlı bir şekilde azalacağı, ne kadar vakaların yavaş yavaş inmeye başlaması, bunlar görüldükçe de borsada hızlı tepkiler verecektir bu gelişmelere göre.
Bildiğim kadarıyla siz Amerika'nın batı bölgesinde, Los Angeles'ın üstünde, Kaliforniya'nın üstünde, Seattle, Washington'dasınız. Sizin bulunduğunuz bölgede koronavirüs tedbirleri kapsamında neler yaşanıyor? Orada durum nedir?
Şimdi bizim bölgemizde koronavirüs konusu aslında diğer Amerika'nın diğer eyaletlerine göre daha hızlı geldi buraya. Daha bizde başlangıcı biraz daha erken oldu 1-2 hafta.
Evet.
Bundan dolayı da şu anda herkesin bahsettiği ivme noktasında biz aslında düzlüğe eriştik. Hatta bu hafta itibarıyla vakaların azalması bekleniyor bizim bölgede. Şu ana kadar bizim burada yaklaşık toplam 8.000 vaka var bizim eyalet olarak, Washington eyaleti olarak bakarsak. Aşağı yukarı 338 kişi benim en son baktığım rakamlara göre ölü var.
Bu rakamların tabii artması bekleniyor ama artış hızının bu hafta itibariyle azalması bekleniyor. Ekonomik anlamda da şunu söyleyebilirim. Bizim burası tabii ki büyük bir teknoloji bölgesi. Çok büyük teknoloji firmalarının bulunduğu bir bölge. O yüzden pek çok firma bu evden çalışma konusunu gayet iyi adapte etti ve bu şekilde götürüyorlar. Onun için demin konuştuğumuz konuya dönersek, borsa ve stoklar anlamında bakarsak buradaki büyük teknoloji firmaları diğer firmalara göre, özellikle seyahat ve hava yolları gibi firmalara göre daha az etkilendi. Buna bir istisna, buradaki büyük havacılık devi olan firma Boeing. Boeing geçen haftaya kadar bütün fabrikalarını kapatacağını açıklamıştı. Şimdi yeni bir açıklamayla bu geçen haftadan daha ileriye atılacağını ve şu anda bir tarih veremeyeceklerini ve fabrikalarının önümüzdeki dönemde yeni bir açıklama olana kadar kapalı kalacağını açıkladılar. Bu da tabii 30 bin kişinin fabrikada çalışan yaklaşık 30 bin kişinin evinde kalması anlamına geliyor.
Şimdi sağlık endişelerinin bu kadar üst seviyeye çıktığı bir ortamda Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret yapan veya yapmak isteyen firmalara, Türk firmalara mevcut durumda ne gibi önlemler, öneriler de bulunabilirsiniz? Ne gibi tedbirler almalılar ya da nasıl hareket etmeliler?
Evet, demin söylediğim gibi şu anda içinde bulunduğumuz durum çok farklı bir durum ve bu geçici bir durum. Ve bu önümüzdeki dönemde ümit ediyoruz hepimiz en kısa zamanda geride bırakacağız ve bunun arkasından çok hızlı bir aslında ekonomik canlanma, ekonomik hareketlenme başlayacak. Bu bazda da ben öncelikle firmaların buna hazırlık yapmalarını, hazır olmalarını her anlamda ürün bazında, online varlıkları bazında hazır olmalarını tavsiye ediyorum. Ayrıca bizim şu anda ticaret odamız olarak burada Türkiye'de köprüler kuruyoruz. Bu bazda özellikle Amerikan Türk İş Geliştirme Konseyi ile geçen hafta bir anlaşma imzaladık. Bunu
Evet.
Amerikan Türk İş Geliştirme Konseyi Başkanı Sayın Uğur Terzioğlu geçen hafta da sizin programınızdaydı. Bundan bahsetmiştik. Şu anda bizim bu konuda yapacağımız bir çalışma mesela Amerikan Türk İş Geliştirme Konseyi'ne üye olan bütün, aza olan bütün firmaları aynı zamanda bizim buradaki Batı bölgesindeki ticaret odamıza otomatik olarak üye yapıyoruz. Yani böyle bir fırsat sunuyoruz Türkiye'deki girişimcilere ve firmalara. Bundan da faydalanmalarını tavsiye ediyorum.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz. Kuzeybatı Türk Amerikan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Gökhan Ölçer konuğumuzdu değerli izleyiciler. Amerikan Türk ekonomisindeki son durumu ve o bölgede yaşanan gelişmeleri bizlere aktardı.